Bu Katarsis'in sağlık çalışanları dayanışma programı.
Çalışan arkadaşlarımız için bu yük sadece fiziksel değil, cephede savaş değil, aynı zamanda hani psikolojik de bir savaş halini aldı. Çünkü hasret var, özlem var, günlerce çocuğuna sarılamama var. 100 bin atama bekleyen hemşire arkadaşımız var. Onların da eğer ihtiyaç doğarsa göreve hazır olduklarını burada. Uzun yıllardır ülkemizde sağlıklı hemşire istihdamı konusunda çeşitli raporlar sunuyoruz bakanlığımıza. Uzun yıllardır hemşire sayısında yetersizlik var. Genç meslektaşlarımız yoğun bakım hemşirelerinin yükünün arttığını söylemek mümkün. Aslında uzun yıllardır biz sağlıklı hemşire istihdamı hususunda bakanlığımıza ihtiyaçlarımızı ve beklentilerimizi sunmaktaydık. OECD 2018 verilerine göre örnek veriyorum, Norveç'te 1000 kişiye 18 hemşire düşerken ya da Almanya'da 1000 kişiye yaklaşık 13 hemşire düşerken ülkemizde 1000 kişi başına 2,3 hemşire düşmekte. Uzun yıllardır zaten yoğrulmuş bir hemşire ekibi vardı. Pandemiyle beraber bir miktar yükümüz arttı. Meslektaşlarımız 6 saatte bir su içebildiklerini ya da diğer ihtiyaçlarını karşılayabildiklerini dile getirebiliyor. Hızlı tanı hem diğer sağlık çalışanlarının enfekte olmasının önüne geçecektir hem de temaslı sayısını azaltacaktır. Bu noktada algoritmaların yayınlanmasını ve yayınlanan algoritmalarda kurumlar tarafından sıkı bir biçimde uyulması beklentimizi dile getirmek istiyorum. Tüm sağlık çalışanlarının düzenli olarak semptom ya da riskli bir temas öyküsü olmadan testlerinin yapılması beklentimiz var. Bazı kurumlarda çalışan meslektaşlarımızdan yeterli kişisel koruyucu ekipmana ulaşamadıkları ile ilgili geri bildirimler gelmeye devam ediyor.
Benligül, Türk Hemşireler Derneği'ne gelen şikayetlerin başında gerekli ekipman yetersizliği olduğunu da söyledi.
Türk Hemşireler Derneği İzmir Şubesi olarak da bize en fazla gelen geri bildirimler kişisel koruyucu ekipmana erişim sorunlarıydı.
İl pandemi kurullarında ve koronavirüs bilim kurulunda 200 bini aşan sayısıyla sağlık ordusunun büyük bir çoğunluğunu oluşturan hemşirelerin temsil edilmesi talebimizi buradan bir kez daha sizler aracılığıyla tekrarlamak istiyoruz. Sürecin şeffaf yönetilmesi hususunda taleplerimizi daha sık ilettiğimiz, belki de ulaşmakta güçlük çektiğimiz yöneticiler de var, evet.
Bununla birlikte 24 saatlik nöbetlerle ilgili şikayetler geliyor arkadaşlarımızdan. Biz de Türk Hemşireler Derneği olarak 24 saatlik nöbetler yerine 4, 6, 8 maksimum 12 saatlik vardiyalar olacak şekilde hemşirelerin vardiyalarının düzenlenmesi önerilerimizi iletiyoruz.
24 saatlik vardiyalarla hemşire arkadaşlarımız görev yapıyorlar. 24 saat çalışma insanın fizyolojisine uymayan bir çalışma biçimi olan bu alanlarda çalıştırılacak hemşire arkadaşlarımızın eğitimlerinin uygun bir biçimde gerçekleştirilmesi. Yeni atanan neredeyse 16 bin hemşirenin atanacak olan hızlı, etkin oryantasyon eğitimlerinden geçirilmeden yoğun bakımlarda pandemi acil servisleri ya da pandemi kliniklerinde çalıştırılmaması noktasında yöneticilerin sağduyulu olmasına ihtiyaç.
Yani ben teşekkür ederim size. Bir sürü insanın sözcüsü olarak size teşekkür edeyim. İyi ki varsınız. Umutla devam yola.
Çok teşekkürler.
2020'nin sadece kutlama değil, aynı zamanda kalıcı bir değişim yaratma yılı olması için Türk Hemşireler Derneği olarak çalışmaya devam edeceğiz.
Daha yapabileceğimiz daha çok şey var, hep birlikte.
Toplumumuzun hak ettiği nitelikli ve kaliteli sağlık hizmeti için güçlü bir hemşirelik şarttır.
Üyelik güçtür, gücümüz çözüm üretir ve sen yoksan bir eksiğiz.
Güvenli çalışma koşulları ve güvenli bir gelecek için, daha güçlü bir ses için sana ihtiyacımız var.